Ya Mısır'la ilgili bir makale aklıma geldi Merve Hanım konuşurken. Bu Hüsnü Mübarek dönemini anlatan bir devletlerin dış politika davranışları ile ilgili bir makale. O da şunu söyler, bazı devletlerde devlet başkanları kendi oturdukları koltuğun güvenliğinden emin olmadıkları için ülkenin güvenliğini tehdit altına atacak adımlar da olsa atarak kendi çıkarlarını ülkesinin çıkarlarının önüne koyarak hareket edebilirler ve ülkenin çıkarlarını tehdit altına atabilirler şeklinde bir makaleydi. O tabii Hüsnü Mübarek dönemine dair yazılmış bir şeydi. Ama Sisi'ye de birebir uyduğunu düşünüyorum. Şimdi rasyonel bir zeminden baktığınızda, bir dış politika hesaplaması yaptığınızda, bir güvenlik perspektifiyle meseleye baktığınızda şunu görürsünüz. Mısır ordusunun büyük Libya arazisinde kolay kolay operasyon yapabilecek bir ordu olmadığını bilirsiniz. Yani ta 67'lere, 70'lere, 73'lere falan gitmeye gerek yok. O tarihlerin savaşma biçimleri çok ayrı savaşma biçimleriydi. Günümüz savaşma biçimleri vekalet savaşları şeklinde ve hibrit savaşlar şeklinde olduğundan o hantal Mısır ordu yapısının böyle bir düzlemde hareket kabiliyetinin çok daha sorunlu olacağını öngörebilirsiniz. Dolayısıyla Mısırlı kurmaylar da ve o kurmayların içerisinden geldiğini bildiğimiz Sisi de aslında kabataslak bir hesap yaptığında Libya'da Hafter'le veya işte kendisine destek verenlerle birlikte hareket etmesi durumunda çok da başarılı işler çıkaramayacağını, Mısır ordusunun Libya'da çok güçlü bir aktör olmadığını görür. Yani sayılara bakmayın, ne kadar tankı var, ne kadar topu var. Bunlar çok önemli değil. Dolayısıyla bu tür mücadelelerde sahadaki askerin tecrübesi ve o hibrit savaşa uyum sağlama becerisi çok önem arz ediyor. Bu açıdan baktığınızda Mısır ordusunun bu anlamda çok verimli bir ordu olduğunu düşünmüyorum. Mısırlıların kendisini de düşündüğünü zannetmiyorum. İç siyasi meselede de zaten bir kırılganlık olduğunu söyleyebiliriz. Bu nedenle Mısır'ın kendisini doğrudan doğruya böyle bir operasyonun içerisine, böyle bir sahanın içerisine atması aslında bu açıdan çok makul değil. Ama dediğim gibi bu tür devletlerde, bu tür dış politikada devletin çıkarıyla liderin çıkarının birbirine karıştığı dönemlerde liderler son derece irrasyonel davranış biçimlerine girebilirler. Biraz önce yine Merve Hanım çok güzel anlattı. Sisi'nin kendisinin bir aktör olmadığını, onun Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan gibi aktörlere ciddi anlamda bağımlı olduğunu, bir anlamda onların maşalığını yapmaya gönüllü olduğunu düşünebiliriz. Bu nedenle de bu anlamsız bir şekilde tansiyonu yükseltiyor olabilir. Ben şahsım adına böyle bir karar almalarını beklemiyordum. Yani Mısır'ın hala bir askeri operasyon işini çok ciddiye aldığını düşünmüyorum. Eğer alıyorlarsa büyük hata. Ama şayet gösteriler şeklinde geçiyorsa bunların bir şekilde içi boş tehditler olma ihtimali de çok yüksektir. Mesela kabilelerle yaptığı toplantı, işte ne bileyim sınır bölgesinde Mısır'ın kendi hava üslerini vesaireyi denetlemesi daha önceki yaptığı meselelerde, tank manevralarının falan böyle yapılmış olması, Sisi'nin aslında çok bir askeri operasyon yapma niyetinde değil de askeri operasyon tehdidini kullanmak niyetinde olduğunu gösteriyor. Ama dediğim gibi her türlü ihtimale de açık olmak lazım. Bu son meclisten karar çıkartılmış olması da aslında bir şekilde bir tehdit. Ama karar çıkartıldıktan sonra süreç kendi kendini de tamamlayabilir. Bir şekilde Mısır kendisini Libya sahasında bulabilir. Şimdi Türkiye ve Ulusal Mutabakat Hükümeti de bütün bu alternatifleri göz önünde bulunduruyor. Ne yapılabilir? İşte zaten şunu bekliyoruz. Sirte ve Cufra en önemli bölgeler. Oraların mutabakat hükümeti tarafından ele geçirilmesi demek masada artık Türkiye ve Ulusal Mutabakat Hükümeti'nin çok güçlü olması demektir. Zaten o yüzden Mısır, Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan, Rusya gibi aktörler zaman kazanmaya ve bu operasyonu, Türkiye destekli operasyonu geciktirmek için ellerinden geleni tehdit unsurlarıyla vesaireyle sahneye koymaya çalışıyorlar.
Bunu geciktirmeye, engellemeye yönelik.
Ama bu Türkiye'nin yapacağı operasyonu veyahut da Türkiye destekli operasyonu hızlandırıcı bir sonuç bile doğurabilir diye tahmin ediyorum.